Arkadaşlar selam. Ben yaklaşık e, dört beş yıl önce bir kayıt yapmıştım. Instagram üzerinden biriyle tanışmıştım. Onunla uzun zaman konuştuktan sonra beraber bir e, kayıt yapmıştık. Bana mail üzerinden kayıtları göndermişti. E, daha sonra bir süre konuşmayınca iletişim koptu. Sonra ben e, ismini falan bulamadım. E, Merve abla da çok güzel bir kayıt yapmıştık ama işte dediğim gibi ismini bulamayınca dedim ki ben de bu kaydı e, bir Instagram'da paylaşayım, belki sesini duyar. <laughs> Belki kendini tanır. E, tüm Merve'ler yazsın dermişim. <laughs> E, size de paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Umarım bizi de bulur kendisi diyelim. Keyifli dinlemeler.
Demir attım yalnızlığa bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerin izinde. Yüreğimde duygular, ümitlerim nerede? Demir attım yalnızlığa bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerin izinde. Yüreğimde duygular, ümitlerim nerede?